Ladies and gentlemen.
Duyduk, duymadık demeyin.
Duyduk duymadık demeyin.
Pür dikkat burayı dinleyin.
Bugüne kadar
Almış olduğunuz tüm eğitimleri bir kenara bırakın.
bir kenara bırakın.
Bu eğitimde duyacaklarınız, yaşayacaklarınız ve çözeceğiniz sorular hiçbir yerde yok.
Duyacaklarınız başka hiçbir yerde yok.
Eğer cesaretiniz varsa, kendinize güveniyorsanız, zihninizi sonuna kadar açın ve Ömer Hoca'ya kulak verin. Ömer Hoca.
Ömer Hoca.
Ömer Hoca ile matematik.
Evet arkadaşlar, Ömer Hoca'yla matematik diyeceğiz ve gençler sekizinci sınıflar hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Ne diyeceğiz? Kareköklü ifadelerde temel sorular diyeceğiz. Çarpanlar ve katları hallettik. Üslü ifadeleri hallettik. Kareköklü ifadelerdesiniz. Veri analizine de geçmiş olabilirsiniz. Hiç problem değil. Ben hızlıca yetiştireceğim zaten. Kareköklü ifadelerde temel sorular, orta seviye sorular ve zor sorularla birlikte çalışmalarımızı adım adım ilerleteceğiz arkadaşlar. Konu noktasında çok sıkıntınız olduğunu düşünmüyorum ama soru çeşitleri, soru teknikleri noktasında sizlere faydalı olabilmek için elimden gelen çalışmaları yapacağım. Bir taraftan da hedef yüzde bir soruları geliyor. Arkadaşlar o liseleri kazanabilmek için, o liseleri kazandırabilmek için elimden gelen gerek rehberlik gerek motivasyon çalışmalarımı sizlerle birlikte yürüteceğim. Bir daha tekrar söyleyeyim. Ben matematik öğretmeni Ömer Ara. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, çevrenize önermeyi unutmayın arkadaşlar. Videonun P D F'i aşağıda açıklama kısmında. İsterseniz çıktısını alırsınız. Birlikte adım adım kalem oynatarak çözeriz. Umarım videolarımız, kanalımız sizler için faydalı oluyor. Faydalı konuşamadım. Faydalı oluyoruzdur. O halde uzatmayalım. Çünkü o lezzetli sorular bizleri bekliyor. Hazır mısınız <laughs> arkadaşlar? Hocam ne lezzetli sorularmış be. Az sonra, az sonra bu patlamaları da yaşayabilirsiniz. Kafanızdaki patlamalar olacak. Canınızı sıkmayın arkadaşlar. O halde kareköklü ifadeler, temel sorular. Hocam deneme oluyorum. Kötü geliyor. beş doğru yapıyorum. on doğru yapıyorum. Arkadaşlar rehberlik videomuz var. beş doğru yapıyorum rehberlik videosu. Bunu dinleyebilirsiniz gençler. Sıkıntı yok. Çalışmaya devam edin. Nitelikli verimli çalışmaya devam edin. Arkadaşlar bu doğrular yavaş yavaş yükselecek. Tamam, asla bırakmayın. Uzun bir yolculuk kolay değil. Arkadaşlar evet eğlenceli değil ama lütfen o hedeflerinizi düşünün. Hedeflerinize ulaşabilmek için elinizden geleni yapın. Haydi bakalım. Bakın ben de burada sizler için çalışıyorum. sekizinci sınıf kareköklü ifadeler temel sorular bir. Durdur soruyu. Soruyu durdur lütfen, çözmeye çalış. Haydi bakalım arkadaşlar. Sayılarından kaç tanesi tam kare doğal sayı değildir?
Tam kare sayı neydi ki? Neydi tam kare sayılar? Mesela bir kere bir, bir. bir tam karedir. iki kere iki, dört. dört tam karedir. bir tam karedir. dört tam karedir. üç kere üç, dokuz. dokuz tam karedir. dört kere dört, on altı. on altı tam karedir. beş kere beş, yirmi beş. yirmi beş tam karedir. Bunlar tam kare sayılardı. Bunları hatırladık. seksen bir tam kare mi? Evet. seksen bir tam kare bir sayıdır. dokuz kere dokuz, seksen bir. yetmiş beş tam kare değil arkadaşlar. yetmiş beş değil. Dıt. yüz yirmi bir on bir çarpı on bir'dir. Tam karedir. iki yüz elli altı on altı çarpı on altı'dır. Bunların notunu alabilirsiniz arkadaşlar. Tam karedir. on altı dört kere dört. Tam kare. altmış dört sekiz kere sekiz. otuz altı altı kere altı otuz altı. Hakem dedi penaltı. <laughs> otuz altı. kırk iki diye bir tam kare sayımız yok. yirmi dört diye bir tam kare sayımız yok. O halde arkadaşlar kaç tanesi tam kare değil? üç tanesi tam kare değil dedik. Ve vurdu ve gol oldu arkadaşlar. Buradan Lüleburgaz'a selam olsun. Öğrencim e, var orada. Arkadaşlar gelsin bakalım sıradaki soru. Alanı altmış dört santimetre kare olan bir karenin çevresi, hmm, bir tane karemiz varmış. Arkadaşlar karemizi çizdik. Ne kadar şık bir kare. Alanı altmış dört ise şöyle sorayım size. Mesela bu karenin bir kenarı beş ise. Bir kenarı beş ise. Alanı kaçtır? beş kere beş yirmi beş. Ha. Bakın yirmi beşin karekökünü al. beş. Ha, bir şey düşündürmeye çalışıyorum size. Soruyu durdur, çözmeye çalış. Mesela alanı, mesela bir kenarı yedi ise alanı ne? yedi kere yedi kırk dokuz. Alan demek iki kenarının çarpımı demek. Karıştırma çevreyle. O zaman alan kırk dokuz. Alan kırk dokuz. Karekökünü al. yedi. Ha. Yani alanın altmış dördün başka bir şey de olabilir. Karekökünü alırsan arkadaşlar sekiz. Bu bize bir kenarını verecektir. Aa. Tamam mı? altmış dört santimetre kare. Çevre ne demekti? Çevre de dört kenarında toplamı. sekiz artı sekiz artı sekiz ya da dört kere sekiz. Arkadaşlar ya uzun uzun dört tane sekizi yan yana topla. otuz iki ya da kısa olarak, çünkü dört tane sekiz olduğu için dört kere sekiz otuz iki. Dedik ha, seçenek yok. Seçeneksiz bir soruydu. Cevabımız otuz iki olacak. Umarım doğru çözmüşüzdür arkadaşlar. Vurdu ve gol oldu. Gelsin bakalım sıradaki soru. Durdur. Durdur çözmeyi. Bu şekilde çizebilirsin. Ha, kağıt önündeyse harika.
Az önceki arkadaşlar taktiği hatırladın değil mi? O zaman alanı yirmi beş ise bir kenarı kaç olacak? Karekökünü al. beş. beş. Bakın. O zaman alanı on altı ise bir kenarı kaç olacak bu kenar? dört. E buralarda dört de yazmaya gerek yok şu an için. Alanı dokuz ise bir kenarı kaç olacak? üç. üç. Bir ke-, alanı dört ise bir kenarı kaç olacak? iki, iki, iki. Bize ne diyor? Neymiş? Uç uca eklenmişti. Buna göre karelerin köşelerinde bulunan A noktasından B noktasına kenarlarını kullanarak gidilen en kısa kenar kullanacağız. Arkadaşlar tamam mı? A noktasından B noktasına kenar kullanarak gideceğiz. Hadi gidelim. Hop, önce bu kenar. Sonra oradan buraya geldik. Kırmızılar ne oldu? beş beş. Arkadaşlar tamam. Kenarları çizeyim de. Hop. Hop. Gördünüz mü? Kenar kullanmak zorundayız. Neden? Soru öyle diyor. Böyle gideceğiz. Tamam mı arkadaşlar? O zaman gençler buradası hemen yapalım. Şuradan beş geldi mi? Buradan beş geldi mi? Değil mi? Yazıyorum beş artı beş. Artı buradan dört geldi mi? dört. Artı şu kenardan üç, üç geldi mi? üç artı üç. Artı şu kenardan iki artı iki geldi mi? Arkadaşlar evet iki artı iki. İşte bu. beş artı beş on artı dört artı üç artı üç altı artı bir daha dört. Hızlıca toplayalım. dört altı daha on. on dört on daha yirmi dört arkadaşlar uzaklık. Ben uzaklığı yirmi dört metre buldum. İnşallah yanlış bulmamışımdır. <laughs> Arkadaşlar yanlışsa da yorumlara yazın. Aha Ömer Hoca yanlış çözdü ya. Ömer Hoca çözemiyor, biz nasıl çözeceğiz ki? Arkadaşlar o halde umarım anlamışsınızdır. Gelsin bakalım sıradaki soru. Bir aralık kavramı sorusu. Aralık kavramını arkadaşlar çok seviyorlar. O yüzden denemelerde, yazılılarda, L G S'de sürekli sorarlar. Kök yüz otuz iki sayısına en yakın. Arkadaşlar bir sayı doğrumuzu çizelim. Hop. Tamam mı? Çizdik. Şimdi kök yüz otuz iki. Şimdi şöyle düşünün. Tamam, hangi iki sayı arasındadır? Mesela on olsa onun kareköklü ifadede karşılığı kaç olacak? Mesela on bir olsa on birin kaç olacak? Mesela on iki olsa on ikinin kaç olacak? Bunları hemen mavi arkadaşlar kalemle yazayım. Onun köklü olarak karşılığı kök yüzdür.
Aynı şey. on birin köklü olarak karşılığı kök yüz yirmi birdir. Şimdi yüz ile yüz yirmi bir arasında, kök yüz ile kök yüz yirmi bir arasında yüz otuz iki diye bir şey yok. yüz bir var, yüz iki var kök. Arkadaşlar on ikinin karşılığı kök yüz kırk dörttür. Bakın kök yüz yirmi bir ile kök yüz kırk dört arasında kök yüz otuz iki şurada bir yerde. Tam olarak nerede olduğunu bilmiyoruz. Tamam mı? Ama hangisine daha yakın? Arkadaşlar on bire mi daha yakın? Acaba on ikiye mi daha yakın? Şimdi bunu nasıl düşünürüz? Bunu ben size bir pratiğini söyleyeyim arkadaşlar. yüz otuz ikiden yüz yirmi biri çıkarın. Tamam mı? ikiden bir çıktı bir. üçten iki çıktı bir. Sanki buraya on bir birim, ya değil de doğru bir tabir değil de bu tarzanca, korsanca bir yol arkadaşlar. Sanki on bir birim varmış gibi düşünün. Şimdi yüz kırk dörtten yüz otuz ikiyi çıkarın. dörtten iki çıktı. iki, dörtten on iki. Buradaki mesafe de sanki on iki birimmiş gibi. Hangisine daha yakın? Ha, arkadaşlar tabii ki on bire, yani kök yüz yirmi bire daha yakın oldu. Umarım anlamışsınızdır arkadaşlar. Harika. Soru beşe geldik. Geldi son sorumuz. Darararen daren. Son soru. Dur dur. Çözmeye çalış. Az önceki gibi hemen bir tane sayı doğrusu çöz. Çiz. Çöz ne? İşlem yap. İşlem. Sana diyorum. Lütfen. Okyanus, Ayşe, Mehmet, Tarık, Salih sana diyorum. İşlem yap. Evladım. Şimdi kök on yedi. Kök on yedi. Kök on yedi. Buraya da kök yüz yirmi beş yazdım. Tamam mı? Şimdi bu arada ki ben tam kare sayıları bir düşüneyim. Yani kökün dışına çıkabilecek sayıları düşünüyorum. Kök on altı şu tarafta kaldı. on yedinin solunda kaldı. Ha, on altı, dört, beş kere beş yirmi beş. Arkadaşlar bu arada kök yirmi beş var mı? Var. Kök yirmi beş nasıl çıkacak dışarıya? beş diye. Ha, anladınız mı? Şimdi durdur, çözmeye çalış. Bu arada başka ne var? Bu arada mesela altı kere altı kök otuz altı da var bu arada. Bu da altı diye çıktı. Başka ne var arkadaşlar? Hocam kök kırk dokuz da var. Bu arada kök kırk dokuz da yedi diye çıktı. Değil mi? Hocam sekiz kere sekiz altmış dört. Kök altmış dört de bu arada sekiz diye çıktı. Hocam dokuz kere dokuz seksen bir. Kök seksen bir de bu arada dokuz diye çıktı. Hocam on kere on yüz. Kök yüz de bu arada. Bu arada yani. Tamam mı? Bu da on diye çıktı.
Başka on bir kere on bir kök yüz yirmi bir de bu arada mı? Evet. Arkadaşlar kök yüz yirmi bir de bu arada. Bu da on bir diye çıkar. Ama arkadaşlar bu arada kök on yedi ile kök yüz yirmi beş arasında on iki çarpı on iki yüz kırk dört. yüz kırk dört artık bu arada değil. yüz kırk dört şurada bir yerde. Kök yüz kırk dört şurada bir yerde. Bu da on ikidir. Ama bu arada değildir. O zaman bu arada bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı toplam yedi tane arkadaşlar tam sayı oldu. Arkadaşlar umarım anlamışsınızdır. Umarım doğru çözmüşüzdür. Böylelikle kareköklü ifadelerde temel sorular biri hallettik. Sonra temel sorular iki gelecek. Orta seviye sorular, zor sorular arkadaşlar. Farklı daha nasıl video içerikleri üretebiliriz? Yorumlara iletebilirsiniz. Hocam şöyle yapabilirsiniz, böyle yapabilirsiniz. Yorumlarınız kıymetli, önemli. Arkadaşlar sizlerin istediği şekilde videolar, içerikler üretmeye çalışacağım. Gençler kendinize çok iyi bakın. Pes etmeden azimle çalışmaya devam. Abone olmayı, yorum yapmayı, çevrenize önermeyi unutmayın. Görüşmek üzere, başarılar.